Bizim elçilerimiz, şeytana Allah'a sığınırım, bizim elçilerimiz İbrahim'e bir müjde ile geldikleri zaman dediler ki, gerçek şu ki bu ülkenin halkını yıkıma uğratacağız. Çünkü onun halkı zalim oldular. Hazreti İbrahim diyor ki, dedi ki onun içinde Lut da var, Lut peygamber var. Dediler ki onun içinde kimin olduğunu biz daha iyi biliriz diyorlar melekler. Çünkü Allah'ın emriyle gelmiş melekler tabii ki çok iyi bilirler. Yani bir yere helak edeceği vakit kimin olup kimin olmadığını meleklerin bileceği aşikar. Değil mi? Ona göre geliyorlar. Kendi karısı dışında onu ve ailesini muhakkak kurtaracağız. Bak, kendi karısı dışında onu, yani Hazreti İbrahim'i ve ailesini muhakkak kurtaracağız. O karısı arkada kalacak olanlardandır. Bak, peygamber karısı olduğu halde kadın sapık, hasta, anormal. Manyak kadın yani, normal değil. Ama bir şehirde demek ki hak olan biri varsa, büyük bir veli varsa, Mehdi varsa oraya helak inmiyor. Kur'an'ın bir başka ayeti de budur. Allah diyor peygamberimize, sen içlerinde olduğu müddetçe Allah onları oraya bir helak getirecek değildi diyor. Değil mi?
Evet hocam, inşallah.
Bak, bu ayet de ayrı bir ayettir. Bu da yine aynı konuya işaret ediyor. Mehdi'nin bulunduğu bir yerde helak olmaz, toplu helak olmaz. Yani deprem gibi büyük felaketler olmuyor. Yani yıkıcı felaket olmuyor. Peygamber de olsa bazen karıları, hanımları, eşleri anormal olabiliyor. Nuh Aleyhisselam'da da öyledir.
Evet hocam.
Hasta kadın, normal değil. Elçilerimiz Lut'a geldikleri zaman o bunlar dolayısıyla kötüleşti ve içi daraldı. Yani muhtemelen taşikardi oluşmuş. Allah'ın tansiyonu çıkmış olabilir. <laughs> Bunalmış sıkıntıdan mübarek peygamber. İçi daraldı diyor zaten. İçi daraldı o, yani kalbinde sıkıntı, kalpte basınç yükseldiği için, kan basıncı yükseldiği için bir daralma, sıkıntı meydana geliyor. Kötüleşti dedi de o. Yani tansiyon yükselmesine bağlı bunalma meydana geliyor.
İnşallah.
Allah alem. Dediler ki korkma ve üzülme. Farzdır bak. Korkmayacak Müslüman bir, üzülmeyecek iki. Neden olmuş oluyor tansiyon? Korkma ve üzülmeden kaynaklanıyor. Oradan anlıyoruz. Yani bir insan mesela aşırı korktuğunda birden bakın tansiyonu acayip yükselir. Üzüldüğünde tansiyon yükselir ve kolesterol de çok çıkar. Birçok vefat olayı öyle oluşur. Yani ani korkma, ani üzüntülerde enfarktüs oluşur. Bilinir. Hatta söylemezler mesela, birinin vefatını söylemezler, birinin bir şeyini söylemezler. Çünkü söylendiği an o da ölür adam. Hemen fenalaşır, ölür. Çünkü üzüntüde, şiddetli üzüntüde kolesterol normalin çok çok üstüne çıkıyor. Bir anda yükseliyor kan kolesterolü.
Kan basıncı da inanılmaz artıyor. Çok tehlikeli bir durum. Allah bak onun için bu şeyde korkma ve üzülme diyor. Bu haramdır. Yani Müslüman ne korkacak ne üzülecek. Karın dışında seni ve aileni muhakkak kurtaracağız. Hiçbir şey olmaz. Ahir zamanda da bak Mehdi'ye de olmadık suikast oyun yapacaklardır. Hiçbir şey olmaz. Seni ve aileni muhakkak kurtaracağız. Yani Mehdi ve talebelerine, has talebelerine hiçbir şey olmaz. Ona işaret ediyor. Ailesinden kasıt odur. İşaret manası. Mehdi ve talebeleri. O ise arkada kalacaktır. Yani sizden ayrı kalacak diyor Allah. Tabii Allah belasını veriyor sonra. Şüphesiz biz fasıklık yapmalarından dolayı, yani günaha girmelerinden, harama girmelerinden dolayı o ülkenin halkının üstüne gökten iğrenç bir azap indireceğiz. Yani sonuçta iğrenç ve korkunç bir görünüm olacak. Yani kan revan içinde kalacak. Tiksinti verici bir ortam meydana gelecek. Allah o şekilde mahvedeceğim diyor bütün kitleyi. Andolsun biz akledebilecek, yani düşünebilecek, akledebilecek bir kavim için orada apaçık bir ayet bırakmışızdır. Bu nedir? Arkeoloji. Arkeoloji ilmi. Çünkü delil kaldı diyor Allah. Kime hitap ediyor? Bizlere de hitap ediyor. Ne yapıyoruz? Sodom ve Gomorra'yı incelediğimizde arkeoloji bilimi bütün oradaki kalan delilleri görüyoruz. İnsanlar yanmış, perişan olmuşlar, taşlaşmışlar, binalar yanmış. Binalardaki resimlere bakıyoruz. Olayın şekli anlaşılıyor. Bütün yapılan haramların resimlerini evlerin duvarlarına işlemişler. Olduğu gibi kalmış resimler. Yani altta da insanlar yanmış ve taşlaşmışlar. Şimdi o resimden yanmış adamları bir araya getirdiğimizde olay çözülüyor, anlaşılıyor. Ayet ne diyor? Andolsun biz akledebilecek bir kavim için orada, olay yerinde apaçık, apaçık ne demek? Net anlayacağınız gibi bir ayet, delil bıraktık diyor Allah. Gidin bakın diyor. Bakarsınız anlarsınız. Baktığımızda görüyoruz.
İnşallah.
Resimler son derece net. Evin duvarlarını doldurmuşlar. Her türlü ahlaksızlık. Adamlara bakıyoruz yerde. Yanmış, taşlaşmışlar. İkisi birleşince ne anlama geliyor? Ayetin anlamı çıkıyor işte.
Medyen'e kardeşleri Şuayb'i. Şuayb şubecik demektir. Küçük bir topluluk. Mehdi için de denir. Şuayb. Küçük topluluğu olan. 313 kişi. Ufak topluluk. Şubecik. Küçük şube. Şuayb'i elçi olarak gönderdik. Böylece dedi ki, ey kavmim Allah'a kulluk edin. Mehdi'nin lakaplarından birisidir Şuayb. Şubecik. O da aklınızda olsun. Daha önce de söylemiştim. Ey kavmim Allah'a kulluk edin ve ahiret gününü umut edin. Bak bir, Allah'a kulluk edin. Allah'a bağlanın, birliğini kabul edin. Allah'ı sevin, Allah'a şükredin. Ahiret gününü umut edin. Yani dirileceğinizi, cennete gidebileceğinizi ümit edin. Ve yeryüzünce bozguncular olarak karışıklık çıkartmayın, fitne çıkartmayın. Darwinist, materyalist, ateist böyle sapkın düşüncelere kapılmayın. Hakkı savunun, dürüst olun, iyi olun, güzel olun. Ancak onu yalanladılar. Bunun üzerine onları amansız bir sarsıntı yakaladı. Muazzam bir deprem. Böylelikle kendi yurtlarında dizüstü çökmüş olarak sabahladılar. Dizüstü çökmek yani ayaktayken yere düştüler diyor Allah. Öldürdüm diyor. Ad ve Samud'u da yıkıma uğrattık. Gerçek şu ki kendi oturdukları yerlerden size durumları belli olmaktadır. Bak, gerçek şu ki kendi oturdukları yerlerden size durumları belli olmaktadır. Gidin bakın diyor Allah, anlarsınız diyor. Orada da baktığımızda kazılarda, arkeolojik kazılarda adamları bulduk. Ayetin hükmü çıktı mı? Çıktı. Gidin bakın diyor Allah, duruyorlar diyor. Kendi yaptıklarını şeytan süsleyip çekici kıldı. Yani anormallik yapıyor ama şeytan süslediği için güzel görünüyor gözüne. Mesela cübbeli de bir şey yapıyor, şeytan süslediği için fark edemiyor. Böylece onları yoldan alıkoydu. Mesela birçok Müslümanı İttihat-ı İslam'dan alıkoyuyor cübbeli şu an. Türk İslam Birliği'nden alıkoyuyor. Mehdi sevgisinden alıkoyuyor. Mehdi'yi beklemekten alıkoyuyor. Ulan 570 yıl dersen adam İttihat-ı İslam, Türk İslam için gayret eder mi? Etmiyor. Sen de istemiyorsun. Değil mi? Tabii. Çünkü İttihat-ı İslam dediğince zaten Mehdi'yi kabul etmiş oluyorsun. Oysa onlar görebilen kimselerdi. Gayet güzel biliyorlardı diyor Allah. Hani derler yani eşek gibi biliyorsun ama anlamazdan geliyorsun derler ya. Onlar da demek ki çok iyi biliyorlarmış. Hakkı, hakikati, güzelliği ama anlamazdan geliyorlardı. Tabi dini konuları tenzih eder. Mesela bazı insanlar dersin şu karşıdaki ev mesela yanlış insanlar var orada diyorsun. Kötü insanlar var. Eşek gibi anlamazlıktan geliyor. Halbuki biliyor ne anlamı. 2 saat sorguluyor falan. Onu kastediyorum. Tabi dini konular için bu ifadeyi kullanmam. Allah affetsin.